Sevgili gençler, kocaman bir merhaba. Şimdi Dış Kuvvetler bir ve ikinci videosuyla daha önce karşınıza çıkmıştık. Üçüncü videoda artık akarsu biriktirme şekilleriyle karşınızdayız. O halde ben hazırım, sen de hazırsan ve sendeyiz hocam diyorsan haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar akarsu biriktirme şekilleri aslında sıkla, sıklıkla karşımıza çıkan konulardan bir tanesi. Çünkü ülkemizde başlı başına yani akarsulardan farklı olarak biriktirme şekilleri diğer şekillerle çok fazla karşılaşmıyoruz. Ama akarsu biriktirme şekilleri genellikle ülkemizde bol bol karşımıza çıkan konulardan bir tanesi oluyor. Sorular olarak da öyle karşımıza çıkıyor. Çünkü ülkemiz genel olarak baktığımız zaman akarsular bakımından nehirler, ırmaklar vesaire bunlar bakımından diğer ülkelere nazaran zengin ülkeler arasında sayılıyor. Bu açıdan Ö S Y M de bu konuyla alakalı soru sormayı seviyor. Onun için buraya biraz daha dikkatle bakmanızı tavsiye edeceğim sizin. Şimdi birikinti konisi ve yelpazesi ne demek? Şimdi bunlar aslında aşağı yukarı yani isimlerinden yola çıkarak ulaşabileceğimiz şeyler. Yani bir koni, yelpaze şekilleri denince aklımıza ne geliyorsa akarsuyun bu şekilde oluşturduğu yer şekillerinden bahsediyoruz biz burada. Birikinti konisi ve yelpazesi derken sevgili arkadaşlar. Şimdi bir dağ yamacından aşağıya inen akarsuların taşıdığı alüvyonlar eğimin azaldığı yerde koni şeklinde biriktirmesiyle birikinti konisi oluşur. Birikinti konilerin genişlemesi ise birikinti yelpazesini oluşturur. Aslında yani koni ve yelpaze birbirlerinin aynı yeryüzü şekilleri, sadece yelpaze biraz daha birikinti konisinin genişlemiş hali, yani biraz daha biriktirmenin devam ettiği hali olarak karşımıza çıkacak. Yani şöyle mesela şurada görelim. Birikinti konisi mesela şu gördüğünüz yer. Yani bu biraz daha yayıldığı zaman şöyle ve buraları doldurduğunu düşündüğümüz zaman o zaman birikinti yelpazesine dönüşecek sevgili arkadaşlar. Evet, dağ eteği ovası, dağ eteğinde oluşan birikinti konilerinin birleşmesiyle dağ eteği ovaları oluşur. Ülkemizde Bursa Ovası'nın oluşumu bu şekildedir. Bakın birikinti konisi, birikinti yelpazesi dedik. Şimdi bir de dağ eteği ovası dedik. Bu da biraz daha yelpazenin de daha büyüğü, artık ova oluşmuş. Yani koni değil, yelpaze değil, artık bir ovaya dönüşmüş. Dolayısıyla burası en az birkaç kilometre karelik bir alandan bahsediyoruz. Yani öyle küçük bir alandan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla daha büyük bir arazinin akarsular tarafından doldurulduğunu söyleyebiliriz. Ve dağ içi ovaları, bunlar da ülkemizde sıklıkla karşılaştığımız ovalardan bir tanesi arkadaşlar. Çünkü ülkemiz biliyorsunuz ki ortalama yükseltisi fazla olan ülkelerden bir tanesi. Dağlık alanlarda akan akarsuyun taşıdığı alüvyonları eğimin azaldığı yerlerde biriktirmesiyle oluşur. Ülkemizde Malatya, Muş ovaları bu şekilde oluşmuştur. Bakın.
Yani şurada bir sürü dağ çeşidini görüyoruz. Yani güzel bir görsel olmuş bu sizin için. Bir sürü dağ şeklini görüyorsunuz burada. Bu dağlardan bir tanesi, birkaç tanesinin burayı etkilemesi söz konusu. Özellikle dağlardan inen akarsuların, belki burası daha önce bir vadiydi. Bu vadiyi bir şekilde doldurdu. E, akarsu taşımış olduğu alüvyonlarla beraber. E, bu alüvyonların doldurması sonucu burası elbette bir ovaya dönüşmüş. Ve bu ovalar arkadaşlar genellikle e, tarım verimi açısından da oldukça elverişli ovalardır. Çünkü bu ovalara baktığımız zaman bunlar akarsuların taşıdığı alüvyonlar tarafından zengince doldurulmuş yerler olduğu için mineral bakımından da çok zenginler e, bir ovalardır bunlar. Yani akarsular ne taşıyor hocam? Akarsular önüne gelen her şeyi taşıyor. Dolayısıyla birçok araziden geçiyor. Geçmiş olduğu arazilerin minerallerini, e, temel taş elementlerini, bir sürü malzemeyi buraya taşıdığını düşündüğümüzde alüvyonların burada birikmesi özellikle bu bölgelerde arkadaşlar zengin bir tarım arazisi meydana getiriyor. Bu da elbette ki bizim tarım özelliğimizi ne yapan, destekleyen bir durum olarak karşımıza çıkacak sevgili gençler. Taban seviyesi ovaları da bunlara benzer. Akarsuların taşıdığı alüvyonları deniz seviyesine yakın bir düzlükte biriktirmesi. Yani eğer deniz seviyesine yakın bir düzlükte biriktirmesinden bahsediyorsa bize, o zaman da taban seviyesi ovası diyeceğiz biz buralara. Buralarda elbette denize yakınlığından dolayı özellikle bakının etkisinin de fazla olduğu yerlerse ya da denizin ılıman etkisinin de bu bölgede bu tarım arazisi üzerine etkisinin fazla olduğu bir bölge ise bir de alüvyonlar tarafından zengince taşınmış araziler olduğu zaman ne oluyor? Dolayısıyla buralarda tarım verim bakımından gerçekten elverişli bir ovaya rastlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Onlardan bir tanesi de delta ovaları. Akarsuların taşıdığı alüvyonları deniz veya göle ulaştığı yerde suyun içinde biriktirmesi sonucu oluşan şekillerdir. Nil Deltası ve Nil Nehri'nden yola çıkarak biz şu bakın görsele baktığımızda bakın şöyle V harfiyle içine aldığım yerde bir delta ovasını görüyoruz. Bu delta ovası sevgili arkadaşlar özellikle akarsuyun havzasını da içine aldığı bir bölge olmasından dolayı gerçekten bol verimli bir arazi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, yani oluşum şekli başta böyle. Bakın akarsuyun özellikle içinden geçtiği bir yer burası. Dolayısıyla e, oldukça da zengin bir tarımsal alan sunuyor sevgili gençler bize.
Evet, kıyıda delta oluşabilmesi için. Şimdi böyle bir başlık attık. Bu başlık önemli. Neden önemli sevgili gençler? Çünkü Ö S Y M bunu soruyor. Yani bir yerde delta oluşabilmesi için hangi şartlar e, gerçekleşmelidir sorusu karşımıza sıklıkla çıkabilecek sorulardan bir tanesi. Onun için buraya dikkat edelim. Kıyı derinliğinin az olması. Şimdi kıyı derinliğinin az olması ne demek? Şöyle düşünelim. Mesela bir akarsu düşünün. Bir akarsu denize kıyısı olan bir dağ var. Dağın tepesinden akıyor. Yani şelale gibi düşünün. Dağın tepesinden akıyor. Şimdi bu akarsuyun malzemelerini denizin kenarına döktüğünü düşündüğümüzde, yani taşıdığı alüvyonları denizin kenarına döktüğümüzü düşündüğümüzde bu denizin bu kenarını ne kadar sürede doldurabilir? Çok uzun sürer doldurması, öyle değil mi? Yani belki de binlerce yıldan bahsedebiliriz buranın doldurulabilmesi için. Dolayısıyla eğer kıyı ne kadar dar olursa, yani akarsuyumuzun aktığı yer ne kadar dar olursa sevgili arkadaşlar, kıyı derinliği ne kadar az olursa akarsuyun taşıdığı malzemeleri biriktirmesi de bir o kadar kolay olacaktır tabii ki. Kıta sahanlığının geniş olması. Kıta sahanlığı kelimesi çok karşımıza çıkan kelimelerden bir tanesi. Kıta sahanlığı dediğimiz şey işte bu. E, kıyı derinliğinin az olması ve döküldüğü yerin e, şelf alanı diyoruz aynı zamanda biz ona. Döküldüğü yerin geniş olması. Yani geniş bir araziye dökülmesinden bahsediyoruz kıta sahanlığı derken. Yani mesela bizim Karadeniz bölgesinde ya da Akdeniz bölgesinde kıta sahanlığı darken Ege bölgesinde kıta sahanlığı geniştir diyoruz. Neden? Çünkü dağlar denize dik uzanır. Paralel uzanmaz. Bundan dolayı da denizin iç kesimlerine, karanın iç kesimlerine denizin girebilmesi kıta sahanlığının geniş olmasını sağlamıştır. Kıyıda kuvvetli dalga ve akıntıların olmaması, bu da önemli özelliklerden bir tanesi. Şimdi kıyıda kuvvetli dalgalar olursa, akıntılar olursa elbette buraya akarsuyun taşımış olduğu mineraller, alüvyonlar ne yapacaktır? Bu akıntılar tarafından süpürülecektir. Mesela biz örneğin okyanusa açık bir araziden bahsedecek olursak e tabii ki dev dalgalar olacaktır. Daha sonra okyanusa açık bir yer, yani okyanusa kıyısı olan bir yerin özellikle e, kıta sahanlığı e, dar olmayacaktır. Şey dar olacaktır. Geniş olmayacaktır pardon. Ve dalga ve akıntılar bu bölgede çok olacaktır. Bundan dolayı burada biz delta oluşması mümkün değil diyeceğiz. Ama eğer kuvvetli dalga ve akıntılar yoksa, özellikle korunaklı bir yerse, aka, okyanuslardan uzaktaysa bunlar e, burada kıyı deltasının oluşmasını ne yapacaktır? Sağlayacaktır sevgili gençler.
Akarsuyun taşıdığı yük miktarının fazla olması. Bu da önemli bir şey. Sonuç itibariyle yani durgun akan bir akarsu, yani taşıdığı yük miktarı az mı, fazla mı, debisi yüksek mi, rejimi nasıl? Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü e, her ne kadar örneğin kıta sahanlığı geniş olsa da, örneğin işte kıyı derinliği az olsa da, e, kuvvetli dalgalar ya da akarsuyun geldiği zaman, malzemeyi getirdiği zaman akarsuyun getirdiği malzemeleri taşıyacak akıntılar ve okyanusal etkenler olmadığını düşündüğümüzde de sonuç itibariyle bu alüvyonları getiren şeyler bir akarsu. Dolayısıyla akarsuyun içerisinde malzemenin az olması elbette ki bizim tüm şartlarımız her şey yerli yerinde olmasına rağmen burada bir kıyı deltası oluşmasını ne yapacaktır? Engelleyecektir. Kıyıda gelgit olayının olmaması da önemli. Gelgit neydi? Gelgit arkadaşlar ay, ayın yeryüzünde özellikle denizlerde ve okyanuslarda, özellikle okyanuslarda çok daha fazla hissedilir. Çekim kuvvetinden dolayı denizlerin alçalması ve yükselmesi olayıdır. Bu gece ve gündüz şeklinde ardalanır, alçalır ve yükselir. Dolayısıyla bu alçalma ve yükselme ne yapacaktır? Akarsuyun getirmiş olduğu malzemeyi yükseldiğinde deniz içine alacaktır. Dolayısıyla getirmiş olduğu tüm malzemeler burada delta oluşumunu engelleyecektir sevgili gençler. Evet, geldik diğer bir şekil, o da taraça. Taraça seki ne demek? Alüvyol tabanlı bir vadide akan akarsuyun aşındırma gücünün çeşitli nedenlerle artmasıyla oluşur. Yani akarsuyun aslında artmasıyla da değil de şöyle diyelim biz buna. Akarsuyun bir vadide taşıma gücünün bazen arttığı bazen azaldığı durumlar söz konusuysa burada biz taraça yani seki oluşumuna rastlarız. Aşındırma gücü artan akarsu vadisinde yatağını derine doğru yeniden kazmaya başlar. Vadisini yeniden kazar. Daha sonra bir müddet durulur. Daha sonra tekrar aşındırma gücü arttığında tekrar derinden kazar. Böylece böyle merdiven gibi bir şekil oluşur. Biz de bunu arkadaşlar ne deriz? Taraça deriz ya da seki deriz. Bazen bunun özellikle tarımda, dağlık arazilerde özellikle şu bölgelerde en azından tarım yapılabilmesinden dolayı bazen bilinçli olarak da taraçalar oluşturulabilir. Ancak biz doğal olan taraçadan bahsediyoruz sevgili gençler. Evet, bu arada eski alüvyol tabanlar akarsudan yüksekte kalmış olur dedik. Az önce gösterdiğim gibi şöyle tekrar göstereyim burada. Şöyle şöyle devam eder. Eski alüvyol tabanlar akarsudan yüksekte kalmış olur. Akarsudan yüksekte kalmış alüvyol düzlüklere taraça denir. İşte şunlar. Yani şurada örneğin akarsuyun akmaya başladı, devam ettiğini düşünelim. Şurada akarsuyun akmaya devam ettiğini düşünelim. Ve bu bölgelerde artık yüksekte kaldığı için, özellikle şuralar yüksekte kaldığı için buralar seki olarak adlandırılıyor, taraça olarak. Ve arkadaşlar daha çok bu bölgelerde Tarıma daha elverişli yerler olarak karşımıza çıkıyor. Hem yakınında, arazinin yakınında bir akarsuyun olması en azından su kaynağı bakımından da çiftçiye kolaylık sağlaması açısından elverişli bir yerdir diyebiliriz. Taraça oluşumunda akarsuyun hem aşınım hem de birikim faaliyetleri etkili olur. Şimdi ne demek istiyor hocam burada? Yani burada hem aşınım hem de birikim var. Neden? Çünkü bakın burada biriktirme yapıyor. Sonra burada tekrar aşındırma yapıyor. Bakın burada biriktirme yapmış. Daha sonra tekrar akarsuyun debisi arttığı zaman, hızı arttığı zaman tekrar aşındırma yapmış. Burada biriktirme yapmış. Tekrar akarsuyun debisi arttığı zaman ne yapmış? Aşındırma yapmış. Dolayısıyla hem aşındırma hem de biriktirme şekillerinin görüldüğü bir yerdir diyebiliriz. Evet, akarsu bakın. Burada bir akarsu ak- akıyor görüyoruz. Bak ikinci basamak bu. Buraya inmiş. Bir ara buradan akmış. Hatta bak burada bir akarsu inceden inceden yine devam ediyor. Bu da birinci basamak. Bak burada da var. Dolayısıyla biz böyle ne gördük burada yine? Bir taraça gördük. Evet, aşağıdakilerden hangisi Batı Anadolu akarsularının çok alüvyon taşıdıklarının en güçlü kanıtıdır? Sık sık taşarak çevrelerindeki ovaları çamur gölü haline getirmeleri. Şimdi sık sık taşması hızlı aktığı anlamına gelebilir belki ama alüvyon taşıdığı anlamına gelmez. Kaynakları ile ağızları arasında yükselti farkının fazlalığı. Kaynak akarsuyun ilk ortaya çıktığı yer, ağız döküldüğü yer. O zaman ikisi arasındaki yükselti farkının fazlalığı diyor. Bakalım. Geniş büklümler, menderesler yaparak akmaları. Bu da gücünün azaldığı ile alakalıdır. Seki çizerek, e, S harfi çizerek gider. Bitki örtüsünden yoksun dağlık yörelerden kaynaklanmaları. Denize döküldükleri yerlerde geniş deltalar, deltalar oluşturmaları. Evet, buraya zaten baktığımız zaman hemen ne yaptınız? Doğru cevabı gördünüz. Neden? Çünkü bir kere bir yerde delta oluşuyorsa o bölgede bir malzeme taşınmış demektir. Yani evet, biz mesela şurada da işte çamur gölü haline getirmeleri, işte yükselti farkı fazla, bunun için güçlü güçlü bir akarsu olabilir diye düşünebiliriz belki. Şurada S harfi çizmiş, belki işte zamanında aşındırma yapmış, daha sonra biriktirme yapmış gibi düşünebiliriz. Ama sonuç itibariyle burada denize döküldükleri yerlerde deltalar oluşturmuş diyorsa benim için diğer seçenekler zaten hemen ölmüştür. Evet, ağız kısmında delta oluşturmuştur. Bu durum akarsuların çok alüvyon taşıdıklarını gösterir sevgili gençler. Irmak Adası, bir de buna bakalım. Bunlar da çok seyrek de olsa karşımıza bazen çıkabiliyor. Yatak eğiminin azalması sonucu akarsular yataklarını yana doğru aşındırarak genişletirler.
Yatağı genişleyen akarsuyun taşıma gücü azalır. Bu durumda taşıdıkları yükü yatak ortasında biriktirerek kum adacıklarının oluşmasına neden olurlar. Şöyle görselde daha güzel görebiliriz. Görsele bakalım. Bakın. Akarsu belli bir zaman diliminde hızlı akmış. Dolayısıyla buraya bir malzemeyi biriktirmiş. Daha sonra hızı azaldığında da bu malzeme burada ortada göbekte kalmış. Ve burada kum adası dediğimiz şekil ne yapmış arkadaşlar? Oluşmuş. Kum adacıkları akarsu yataklarının genişlediği ve eğimin azaldığı yerlerde oluşabilir. Bu durum kum adacıklarının oluşmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğunu gösterir demiş bize sorumuz. Akarsuyun akış hızının azalmasının, yeraltı su seviyenin yükselmesinin, akarsuyun akımının artmasının, akarsuya yeni bir kol katılmasının, yatak derinliğinin artmasının. Bakın yatak derinliğinin artması da, akarsuya yeni bir kol e, katılması da, akarsuyun akımının artması da, su seviyesinin yükselmesi de hepsi akarsuyun hızını artıran nedenlerdir arkadaşlar. Ancak burada hızın azalması ile alakalı bir seçenek verilmiş. Dolayısıyla tek olumsuz seçeneğimiz bu. Doğru cevabımız da bu olacak sevgili gençler. Kum adacıklarının oluşması için akarsuyun yatak eğiminin azalması ve buna bağlı olarak akış hızının azalması gerekir demiştik. Belli bir zaman diliminde hızlı akacak malzemeyi getirecek. Daha sonra akış hızı azalacak ki getirdiği malzeme ne yapsın? Açıkta kalsın. Evet, bir akarsuyun yatağında biriktirdiği malzemeden alınan kesit o akarsuyun akım düzeni ve o bölgenin iklim özellikleri hakkında bilgi verir. Gerçekten bazen buna benzer sorularla da çok sık karşılaşabiliyoruz. Bize bir akarsuyun kesitini veriyor. O kesitin üzerinden biz bu akarsuyun hangi dönemlerde hızlı aktığını, hangi dönemlerde yavaş aktığını göreceğiz. Şimdi nereden anlayacağız? Bak mesela şurada hızlı akmış gördüğünüz gibi. Buralarda ise hızları, onları kırmızıyla yapayım. Kırmızıyla çizdiğim yerlerde hızları azken maviyle çizdiğim iki yerde ne yapmış? Hızı artmış. Yani daha fazla malzeme taşımış. Daha büyük malzemeler taşıyabilmiş. Gücü fazlaymış. Buradan anlayacağım arkadaşlar. Ve ben bu akarsuyun rejiminin düzensiz olduğunu söyleyeceğim. Çünkü bu akarsuyun rejimi düzenli olsaydı taşıdığı malzemeler genellikle hep aynı türden malzemeler olurdu. Rejiminin düzensiz olması demek belli zaman dilimlerinde çeşitli etkenlerden dolayı bazen yağış, bazen işte akarsuların diğer kaynaklardan beslenmesi, bazen yağmur suları ve benzeri şeylerden dolayı ya da kar erimeleri gibi nedenlerden dolayı akış hızının arttığını, bazı dönemlerde de akış hızının azaldığını göreceğiz. Türkiye'de düzenli bir akarsu rejimi bulmak pek güç. Karadeniz bölgesinde nispeten az da olsa var ama diğer bölgelerimizde yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla ülkemizin akarsu rejimlerinin düzensiz olması genelde bizdeki akarsu kesitlerinin de buna benzer özellik göstermesini buna ispat olarak sunabiliriz.
Evet, buna göre yukarıdaki kesiti verilen yer yapısını oluşturan akarsuyun akımından nasıl bir değişme olduğu söylenebilir demiş bize. Bir akarsuyun akımı ile o akarsuyun biriktirme yoluyla oluşturduğu yer şekillerinin yapısı arasında sıkı bir ilişki vardır. Bakalım üç kez ne yapmış arkadaşlar? Düşük seviyede taşıma yapmış. iki kez de yüksek seviyede yükselme yapmış. Dolayısıyla cevabımız iki kez yükselme olacak sevgili arkadaşlar. Evet. Peki sevgili gençler, diğer videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Esenliklerle kalın.